Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım Onarım Dairesi Başkanı Süleyman Soydemir. Dünya kenti Muğla vizyonumuz doğrultusunda güvenli yolların yapımına devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak 2350 kilometrelik yol ağımızda 2024 yılının sonuna kadar 200 kilometrelik yol yapımını tamamlamış olacağız.
Bu yolların yaklaşık olarak %10'u bitümlü sıcak karışım kaplama olarak tamamlanmış durumdadır. Bununla birlikte Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk sahalarında 92 kilometrelik beton hendek kanalların 85 kilometresini tamamlamış ve halkımızın hizmetine sunmuş durumdayız. Kıyıdan kırsala güvenli yollarla halkımızı birbirine kavuşturuyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın liderliğinde Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi ayrımını ortadan kaldırarak hizmette bahane kabul etmeyen bir anlayışla tüm Muğla'ya hizmet vermeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın ve çocuklarımızın yoğun talebi üzerine Bayır'da çalışmalara başladık. Burada hali hazırda bozuk bir zeminimiz vardı. Bu zeminin güçlendirilmesi, üzerinde terasman çalışmalarının yapılması, temel tabakasının dökülmesinin ardından şu anda da birinci kat asfalt dökümüne devam ediyoruz. Yaklaşık olarak 8000 metrekarelik bir çalışmamız olacak. Bu çalışma kapsamında vatandaşlarımız yeni yollarına kavuşmuş olacaklar. Hayırlı olmasını diliyorum.